Arkadaşlar merhaba. Yarın 11 Ocak 2021 Pazartesi Bursa ve Şanlıurfa at yarışları var. Her iki ilde de 8 koşulu bir program mevcut. Ben her iki ile de şablonlarımı hazırladım. Arkadaşlar, sizlerden ricam, görüntüleme yapıyorsunuz ama beğenmeden geçiyorsunuz. Emeğe saygı adına sizlerden rica ediyorum. Beğeni yaparsanız ya da görüntülediğim oyunları paylaşırsanız beni çok çok memnun edersiniz. İnsanlara daha geniş kitlelere ulaşmak için lütfen beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. Çevrenizdeki arkadaşlara abone olmaları için telkinde bulunursanız çok sevinirim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi Bursa at yarışlarına ait görüşlerim böyleydi. Şanlıurfa'ya da şablonum bu şekil. Sizlerden ricam, görüp de geçmeyin. Emeğe saygı, saatlerce uğraşıyoruz. Sizlere bir şeyler kazandırma gayesi içerisindeyiz. Başka bir amacımız yok. Herhangi bir ücret yok. Bu zamana kadar olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.